İsmim Cumali Birol. Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde 1969 yılında doğdum. Aileden 3. kuşak baston imalatı yapmaktayız. 120 yıldır bizim ailede bu gelenek devam etmekte. Adilcevaz cevizleriyle ünlü bir ilçe olduğundan dolayı bizler de ceviz ağacından ürünler yapıyoruz. Dolayısıyla gerek yurt içinde gerek yurt dışında birçok ülkeye gittik. Bastonlarımızı orada da sergiledik. Ama bugün Ahlat'tayız. Malazgirt Zaferi'nin 950. yıl dönümü münasebetiyle buradayız. Şimdi ceviz ağacına bunlar tamamen el yapımı. Sizler de görüyorsunuz parmaklarımızı bu işte maalesef marangoz işi olduğu için kaybedebiliyoruz. Ama özveriyle çalışıyoruz. Biz şunu söylüyoruz, aşkla çalışan yorulmaz. Dolayısıyla bizim işimiz evet biraz zordur ama severek yapıldığında hiçbir işin zorluğu olmadığına bizler inanıyoruz. Çünkü insanoğlunun bedeni, ruhu, yaratılışımız gayesiyle bütün her şey insanın kendi bünyesindedir. Çünkü Cenab-ı Allah insanoğlunu yaratıyor, bütün mehlukatı onun emrine veriyor. Dolayısıyla insanoğlunu isteyip de başaramayacağı hiçbir olgu, hiçbir iş olmamalı. Aileden dördüncü kuşak şu anda tezgahta çocukları yetiştirmeye çalışıyoruz. Her sanatta olduğu gibi geleneksel Türk el sanatlarında şu anda Türkiye'de 10 sanat dalı yok oldu. Bunlardan biri semercilik, yorgancılık, bakırcılık, sedefçilik, birçok sanat yok oldu gitti. Bunun önüne geçmek için bakanlığımız yapmış olduğu çalışmalarla, bu tür etkinliklerle canlı tutmaya çalışıyor. Ne kadar ilerleyebildiyse biz onu devam ettirmeye çalışacağız inşallah. Bu sanat Adilcevaz'da yapıldığında 8-9 ayla son 10 yıla kadar geçimini sağlıyordu. Ama bugünkü şartlarda teknolojinin ilerlemesi, yenilenmesi sonucunda 7 ayla bu işten vazgeçti. Başka işlere eğildi. Tek biz kalmışız. Biz de ne kadar götürebilirsek, dördüncü kuşağa nasıl aktarabilirsek onun hesabını yapmaya çalışıyoruz. Devam eder mi etmez mi onu zaman gösterecek, onu insanlar gösterecek. Yaklaşık 45 yıldır bu işte meşgulüm. Çalışmak lazım, üretmek lazım, üretmeliyiz. Ne kadar çalışsak azdır diyoruz. Buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize de selam ve sevgilerimizi iletmiş olalım.
Bir yeğenim Azerbaycan'da okudu, bitirdi okulu. Diplomasını alacak. Biz Azerbaycan'ı yakından takip ediyoruz. Özellikle Şuşa'daki ve oradaki Ermenistan'ın işgal ettiği toprakları aldıktan sonra her gün <coughs> televizyonlar başında bizler ne oldu, nasıl olacak? Hamdolsun İHA'larla, SİHA'larla bu işi başardık. Ha, oraya gelmeyi canı gönülden istiyoruz. Çünkü oralar bizim öz vatanımız, öz topraklarımız. Çünkü Avrasya'dan buraya gelmişler. Anadolu yurt etmiş. Anadolu'yu ilke etmiş. Azerbaycan'dan Türklerin açılış kapısı Adilcevaz, Ahlat, Malazgirt. Dolayısıyla bizim oraya bir bakışımız farklı. Allah kısmet ederse Kasım ayında gelip ziyaret edeceğim oraları. Azerbaycan'ı da görmüş olacağız. Bakü'yü de görmüş olacağız. Şuşa'yı da görmüş olacağız. İnşallah çok güzel şeyler olacaktır diye düşünüyoruz bizler. Azerbaycanlı gönüldaşlarımıza, Azerbaycanlı kardeşlerimize hürmet ve sevgilerimizi gönderiyoruz. İki devlet, bir millet.